Minişler, Köpük'ün evine arkadaşları geliyor. İyi seyirler. Üf ya. Peppa Pig hangi kanalda? Peppa Pig benim en sevdiğim çizgi film. Arkadaşlar benim en sevdiğim de Peppa Pig. Uf, Peppa Pig yok. Aa, 8. kanaldaymış sonunda. Ben kör müyüm ya? Her kanalın altında hangi kanal olduğu yazıyor. Ve ben niye hala şu Peppa'ya bakıyorum? Ay ben kör müyüm? 8. kanalın altında Peppa yazıyor. Allah'ım yarabbim ben körüm ya. Ding don, ding don. Üf, bu kim şimdi sabah sabah ya? Şimdi en sevmediğim komşularımsa ben de çıldırırım. Gel. Merhaba köpük. Merhaba köpük. Ay siz miydiniz? Ben de diyorum sabah sabah kim bu ya? Ay siz miydiniz? Ben de diyorum en sevdiğim kişi mi geldi yoksa ya? En sevdiğim kişi kim ki? Ay komşumun kardeşi ya. Siz bilmiyorsunuz galiba. Evet bilmiyoruz. Hadi eve gelin. Koltuğa oturun. Tamam. Üf, en ortada oturan bendim yalnız. Tamam tamam hadi sen en öne otur. Yani en ortaya otur. Kızlar Peppa Pig izliyordum ben. Olsun olsun gayet iyi bir çizgi film. Evet ya ben Peppa Pig seviyorum. Ben de bayağı seviyorum. Güzel bir çizgi film. Ama normalde İngilizce olması beni rahatsız ediyor. Hiç ama hiç normalde Türkçe bir çizgi film olmuyor. Ne yapsınlar Karamel? Türkçe'ye çevirmişler işte. Başka ne yapsınlar? Elinden gelenleri yapıyorlar. Evet Türkçe'ye çevirmişler. Başka ne yapsınlar? Ama gıcık ettiriyor bu beni. Sadece İngilizce kanallar var. Yani İngilizce çizgi filmler var. Peppa Pig'in hangi şeyini açayım?
Aman. Bunu aç yeterli. Zaten artık Peppa Pig birer birer bölüm oluyor. Yani bir sürü bölüm oluyor. 81, 82 bu kadar bölümler oluyor. Aynen ya, bunu açsan yeterli. Sonra bir daha izleriz. Sonra da Squid Game izleriz veya Wednesday. Evet ya, onların kanalı çok güzel oluyor. Ay pardon arkadaşlar. Şurada şöyle bir şey var. Aynen ya, bence de. Bence Squid Game izleyelim ilk önce. Üçüncü şeyinde kalmıştık. Üçüncü kanalında kalmıştık. Sonra da Wednesday izleyelim. Daha heyecanlı olur. Ay ilk önce Wednesday mi izlesek? Ay evet ya. Bence de Wednesday mi izlesek ya? Neyse kızlar, bence Squid Game izleyelim ilk önce. Sonra Wednesday izleriz. Daha heyecanlı olur. Bence de köpük haklı. Evet ya. 2 saat sonra. Ay, hadi Squid Game açıyorum. Heyecanlı mısınız? Evet, çok heyecanlıyız. Ay heyecanlıyız. Aç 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 aç. Açtım. Bu ne ya? Burada Squid Game yazıyordu. Squid Game yazıyordu. Bu ne ya? Bu ne ya? He. Kız sen birinci bölümünü açmışsın. Bundan dolayı böyle oldu. He evet ya, birinci bölümünü açmışım. Tamamdır. Biraz fazla olmadı mı? Bence de biraz fazla olmadı mı? <sighs> 3 saat sonra. Öf, şakalarla bir bitemedi ya. Hiç de korkmadım şundan. Ben de. Aynen ya, hiç korkmadım ben. 8 saat sonra. Ay 8 saat geçti. Bence şimdi Wednesday izleyelim. Evet ya, Wednesday olsun. Wednesday ne yaparsa yapsın. Ben Wednesday hayranıyım ya. Evet ya, Peppa Pig de çok güzel oluyor. Ben Pikachu hayranıyım. Ay evet, Pikachu da çok güzel oluyor. Ay Pikachu da bir izlesek. Aslında şimdi izleyebiliriz. Aynen.
Sizin üçüncü kanalda Pikachu mu var? Evet bak. Aa. Arkadaşlar bizim televizyon böyle değil ama ben böyle yaptım. Eski televizyonlar mı ne diyeyim? Onlardan yaptım. Pikachu. Kızlar Pikachu ne yapıyor biz bilmiyoruz ki. Birinci bölümünü açmamız gerek. Aynen kızlar, ben ikinci bölümünü açmışım. Şimdi de üçüncü oldu. Tamam, arıyorum arıyorum. Pardon arkadaşlar. Beni düşürdün yalnız. Ne yapayım? Hay elim sıkışıp duruyor ya. Tamamdır. Beni düşürdüğün için sağ ol. Kız sen şuraya geç. Ben köpükten uzak duruyorum. Ama niye ya? Gayet komik bir miniş. Evet gayet komik bir minişim ben. 3 saat sonra, pardon 8 saat sonra. Kızlar Pikachu bitti. Wednesday'e geçiyorum. Tamam. Hadi. Ah kızım ah. Hiçbir şey anlamıyorsun. Anneciğim tek başıma yapsam yeterli. Peki kızım sen öyle yap. Bu neydi şimdi? Biz 3. kanalında kalmıştık. Yani 3. şeyde kalmıştık. Bu ikinci. Aa doğru. Ah köpük. Sen de ne açarsan hepsi yanlış. 2 kere aç, 3 kere aç, 4 kere aç, 5 kere aç. Hala yanlış. Ne yapayım ya? Körüm ben. 81 saat sonra, pardon. 8 saat sonra. Öf. Kızlar Wednesday de bitti. O zaman Wednesday de bittiyse hadi bir şeyler yapalım. Evet biz evini gezeceğiz. Evet nasıl bir evin var merak ediyoruz. Hadi. İlk önce ben, ilk önce ben. Tamam burayı görüyorum. Vay canına, çok güzel bir yemek yeri.
Vay canına. Mükemmel ötesi mükemmel. Kendime aynadan bakabiliyorum. Bir de şurada bir tarak var. Burada da küçükler için bir masa ve oyuncak bir mutfak ve bir makina. Pembiş bir makina. Oh! Arkadaşlar özür dilerim. Ay 2 saat gelemedi şu kız ya. Aynen. <gasps> Güneşlenme yeri. Küçük bir masa. Küçük bir salıncak. Çok güzel. Çok yaşa. Arkadaşlar özür dilerim, babam hapşurdu. Kızlar evi görmeniz gerek. Ben zaten evimi biliyorum. Evet ama karamel dedim. Zaten düştüğüme göre bakabilirim. Oo, çok güzel bir mutfak. <gasps> Deniz kabuğu. Şuna basarsak ne oluyor? Hii, ışıklar yandı. Çok güzel. Buzdolabı. <gasps> Güneşlenme yeri. Hemen birazcık güneşlenmem gerek. Çok güzel. Oh. Bir salıncak. Bir masa. Vay canına. Burada bir resim var. Burada kendimi görebiliyorum. Çok güzel. Burada küçükler için bir yer var. Küçük bir masa. Küçük bir mutfak, oyuncak mutfak ve bir makina. Kızlar mükemmel ötesi mükemmel. Evet değil mi ya? Çok güzeldi. Aynen kızlar. Bu arkadaşlar çok uzun bir video olmuş olabilir. Öf, hadi biraz minişiniz yok mu sizin? Var aslında.
Peki nerede? Gösteriyorum. Oh. Bunun içinde. O eski bir kutu değil mi? Evet. Evet, bu eski bir kutu. Ama bunun içinde çok güzel şeyler var. 6 taneydi, 5'e düştü. Çünkü bir tanesi düştü. Yani bir yerde kayboldu. Yazık olmuş. Evet. O da benim en sevdiğim filmin işte. <gasps> Yazık olmuş. 3 saat sonra. Durun arkadaşlar. Bir daha diyorum. 3 saat sonra. Oh. Bence çok güzel bir parti oldu. Bence de. Kızlar saat 9.30 olmuş ve bizim gitmemiz gerek. Yani köpek bizim gitmemiz gerek. <gasps> Olamaz ya. Sizi çok özleyeceğim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz köpük. Masayı da düşürüp gitti ya. Görüşürüz. Ben de minişleri şöyle toplayayım. Görüşürüz. Sizi çok özleyeceğim. Görüşürüz.